Selam millet. Bugün size Sons of the Forest'ta kolay bir şekilde kütük bug'ı yapmasını göstereceğim. Ve bu yöntem en kolay yöntem. Öncelikle kütüğe ihtiyacınız olan yakın bir yerde küçük kütük kulübe koyacaksınız. Yerleştirelim şöyle. Merhaba. Sonra bunun köşesine geliyorsunuz. Köşesine geliyorsunuz. Birazcık yukarı bakıyorsunuz. Sağ altta kaç tane kütüğe ihtiyacı olduğu yazıyor ya. O gözükmeyecek kadar geri gidiyorsunuz. Gidiyorum şöyle. Şu anda gözükmüyor. Bundan sonra yapacağınız tek şey C'ye basılı tutmak. Buyurun size sınırsız kütük bug'ı.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah.